Çanakkale, Türkiye'nin kuzeybatısında yer alan ve tarihiyle ünlü bir şehir. Ancak bu güzel şehir aynı zamanda sık sık depremlerle de anılıyor. Peki, bu depremler neden bu kadar sık yaşanıyor? Bunun cevabı, Çanakkale'nin bulunduğu coğrafi konumda saklı. Türkiye'nin deprem kuşağında yer alan Çanakkale, Kuzey Anadolu fay hattına oldukça yakın bir konumda bulunuyor. Bu fay hattı, Türkiye'nin en aktif ve tehlikeli fay hatlarından biri olarak biliniyor. 12 Aralık 2024'te Eceabat yakınlarında Ege Denizi'ndeki Saros Körfezi'nden kaynaklanan 4.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Ayvacık ve Ezine'de hissedilen sarsıntıyı 0.9 ile 1.7 büyüklüğünde artçı sarsıntılar izledi. Bu artçı sarsıntılar ana depremin yarattığı gerilimi azaltmaya yardımcı olur. Ekim ayının başlarında bölgeyi etkileyen iki önemli deprem daha oldu. Bu depremler bölgedeki insanların deprem hazırlıklarını gözden geçirmelerine neden oldu. Merkez üssü Ayvacık olan 2.2 büyüklüğünde bir deprem ve Çanakkale açıklarında 4.3 büyüklüğünde bir deprem gerçekleşti. Kasım ayında ise Lapseki ilçesinde 3.7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ancak yine can kaybı yaşanmadı. Kandilli Rasathanesi ise bu depremin büyüklüğünü 3.9 olarak kaydetti. Kandilli Rasathanesi, Türkiye'nin en önemli deprem araştırma merkezlerinden biridir. Unutmamak çok önemli. Bir deprem sırasında çök, kapan ve tutun. Bu hareketler, deprem sırasında hayatta kalma şansınızı artırır. Hayati önem taşıyan malzemelerle bir acil durum çantası hazırlamak hayat kurtarabilir. Bu çanta, su, yiyecek, ilk yardım malzemeleri ve diğer temel ihtiyaçları içermelidir. AFAD ve Kandilli Rasathanesi gibi resmi kaynaklardan her zaman güncel bilgi alın. Bu kurumlar, depremlerle ilgili en doğru ve güncel bilgileri sağlar. Çanakkale, 1912 Mürefte Şarköy depremi de dahil olmak üzere zengin bir deprem geçmişine sahip. Bu tarihsel depremler, bölgenin deprem riskini anlamamıza yardımcı olur. Geçmişten alınan dersler, bina güvenliğinde ilerlemelere yol açtı. Modern binalar, depreme dayanıklı olacak şekilde inşa ediliyor. Depremler, Çanakkale'de hayatın bir parçası. Bu nedenle, deprem hazırlıkları ve güvenlik önlemleri, günlük yaşamın önemli bir parçası haline gelmiştir. Hazırlıklı olun, bilgi sahibi olun ve güvende kalın. Deprem anında ve sonrasında ne yapmanız gerektiğini bilmek, hayatta kalma şansınızı artırır. En güncel bilgiler için resmi kanalları takip edin. Resmi duyurular ve haberler, depremlerle ilgili en doğru bilgileri sağlar.